on beş Temmuz gecesi FETÖ'cü teröristler genç yaşlı kadın erkek demeden sivillerin üzerine kurşun yağdırdı. Cuntacıların silahından çıkan mermilerden biri de yirmi bir yaşındaki Batuhan Ergin'i hayattan kopardı.
O mezarlığa giderek her gün işe gelmenin ne olduğunu ancak ben bilirim. Evladım Ortaköy'de yatıyor.
Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber!
Henüz yirmi bir yaşındaydı Batuhan Ergin. Askerlik görevini kendi isteğiyle doğuda komando olarak yapmış, on beş Temmuz'dan bir buçuk ay önce terhis olup takdir belgesiyle baba ocağına dönmüştü. FETÖ'cü hainlerin kanlı planlarını devreye soktuğu on beş Temmuz akşamı arkadaşıyla birlikte Boğaziçi Köprüsü'ne koştu.
Vatan elden gidiyor demiş. Biz demiş eğer bu gece demiş eve gidersek ben ileride annem babamın yüzüne nasıl bakarım vatan elden giderse. Gel demiş köprüye gidelim. En fazla şehit oluruz demiş. Köprüye gidiyorlar. Köprüde Batu, Murat'a demiş ki, Murat demiş bu gece seninle demiş ölüme de gitmek var galiba kaderde demiş.
O kanlı gecede sosyal medyada paylaştığı son fotoğrafı bu oldu Ergin'in. Fotoğrafın altına eve erzak almaya değil, devletimize sahip çıkmaya geldik yazdı.
O arada tabii Batuhan o coşkuyla asker kışlaya diye bağırıyor. Ne olduğunu anlamıyor. Çocuğun üzerine sadece yazlık bir şort ve tişört var.
Asker kışlaya! Asker kışlaya!
FETÖ'cü katilin silahından çıkan kurşun Batuhan Ergin'e isabet etti. Vatan sevdalısı genç kanlar içinde yere yığıldı. Hastaneye götürülürken şehit düştü.
Eşimi aradım. Eşim dedim Batuhan nasıl? Batuhan öldü dedi bana. Eşime sadece bağırıp çağırdım. Dedim ne? İnanamadım. Gerçekten inanamadım. Sonra hastaneye gidip Batuhan'ı morgda gördüm. Çok zor yani. Benim oğlum uzakta, cennette fakat ben göremiyorum. Batuhan benim için yaşıyor hala.
Deniz Ergin hala inanamıyor oğlunun şehit olduğuna. Ondan geriye kalan videoları izleyerek hasret gidermeye çalışıyor.
Yani anne kelimesindeki ilk harf bile her şeyden önce başlar arkadaşlar. Sevgililer neredeler abi? Hiçbiri yok. Ama annem nerede? Her zaman ebedi yanımda, içeride yemeğimi hazırlıyor.
Ben her akşam aşağı indiğim zaman Batuhan orada motorla beni bekliyor hissediyorum. Yani şu an çok zorlanıyorum konuşurken.